Herkese merhaba. Daha önce hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Gerçekten ne olacağını ben de hiç bilmiyorum. Yüzümüze bir şeyler süreceğiz. Genelde pek sürmediğim şeylerdir kendileri. Şöyle göstereyim. Pardon. Diş macununun sivilceye geldiğini biliyordum ama benim sivilcem yok. Benim sivilcem yok. Benim sivilcem yok. Cilt lekesi, gözenek, şöyle şurada bir şeyler var. Bu kadar fazla çeşit problemli bir ciltte bunu deneyip neye iyi geldiğini anlamak daha faydalı olur diye düşünüyorum. <laughs> Vazelinden şöyle bir çay kaşığı aldım. İçerisine bundan koyacağım. <laughs> Bu arada bunun beyaz olması gerekiyordu. Çay kaşığı da aldım. Güzel bir renk oldu ama yüzümün bu renk olmasını ister miyim? <laughs> Korkuyorum. Şu an her şey olabilir çünkü ne olacağını bilmiyorum. Evet, şimdi yüzüme uyguluyorum. Yanıyor. Yanıyor. Yani bu iyi bir şey mi acaba? İşe yaradığı için yanıyor diye düşünmek istiyorum. Bir bakıyormuşum siyah noktalarım gitmiş, gözeneklerim kapanmış, cilt lekelerim gitmiş, bebek gibi olmuşum. İki tane ürünle of her şeyden kurtulmuşum falan. Düşünsenize yılın ürününü bulmuşum meğer. 5 dakika falan bekleteceğim işte. Güzelleşelim derken avatara dönüşebilirim. Çok fena yanmaya <laughs> başladı bir anda. Şu yanak kısımlarım çok yanıyor özellikle. Hemen yıkasam mı? Yani yanması da nasıl? Böyle yüzünüze diş macunu sürmüşsünüz gibi bir yanma var. Evet, hazır mıyız? Yıkamaya gidiyorum. Bakalım ne olacak. Heyecanlıyım. Bir şey diyeceğim. Bu şaka mı? Yüzüm bebek gibi oldu. Ya sonuca inanamayacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Hayatta böyle bir şey beklemiyordum. Böyle bir sonuç asla beklemiyordum. Bu arada yüzünüzü önce asla soğuk suyla yıkamayın. Vazelin falan da sertleşir. Macun da zaten mentollü diye düşünürsek yüzünüz donar. Bir de ne kadar çıkartırsanız çıkartın, en son çok ufak bir vazelin kalmış gibi hissediyorsunuz yüzünüzde. Onu normal bir havluyla silebilirsiniz. Öyle Kalan hissiyat müthiş. Harika yani. Ben bunu kesinlikle düzenli olarak yaparım. Yumuşacık. Bir gözeneklerime bakacağım bir dakika. Ya gözeneklerim bile ufalmış. Şaka gibi. Bu video çok başarılı oldu. Çok mutlu oldum. Yani kendi üstümde deneyip işe yaradığını gördüm. O yüzden gönül rahatlığıyla size önerebilirim. Süper. Kesinlikle öneriyorum. Hemen yapın, deneyin. Bence çok memnun kalacaksınız. Ben ilk yapmışım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için de çok faydası olur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Tabii abone olursanız da ne ala. Çok işe yaradı. Çok mutluyum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.